Selamünaleyküm. Kütüphane Kodlamak eğitim serisinin 50. dersiyle birlikteyiz. Geçen derste daha optimize edilmiş bir dendrogram çerçevesi olarak adlandırırsak şu yapıyı bir çerçevesi çizmiştik. Bu dendrogram çerçevesini çoklayalım. Yani farklı iki tane dendrogram çerçevesi çizmeye çalışalım. Burada yine görsel kısımda irdelersek olayı. Bir tane dendrogram yerine, çerçeve yerine iki tane çerçeve çizmeyi deneyelim. Buradaki çerçeve için öncelikle şöyle bir yapı oluşturursak, şu sağ tarafa bu yapımızı bir yedekleyelim. Lazım olduğunda tekrardan kullanabilelim. Peki burada margin için bir yapı düşünmüştük. Yani şuraya margin değerini vermiştik. Buraya yine margin değerini vermiştik. Şu noktayı baz alarak aşağıdaki noktayı belirlemiştik ki buradaki margin değerini de belirlemiştik aslında. Bu noktaları tek tek aslında belirlemiştik. Yani şu noktanın margin değerini, buradaki yüksekliği almıştık. Bunların ikisini toplayarak bu noktayı oluşturmuştuk. Burada ise bu değeri vermiştik. Buraya geldiğimizde, yani şu noktayı belirlemek istediğimizde sağ alt noktayı margin değeri artı genişliği kullanmıştık. Bu noktayı belirlemek istediğimizde ise yine margin değeri artı genişlik ve margin değerini kullanarak, yani sıfır noktası referans alarak çalışan bir yapıyla muhatap olmuştuk. Burada ikinci bir çerçeveyi yakına çizmek istediğimizde yine şuradaki hesaplamaları yapmamız gerekiyor. Burada margin değeri artı genişlik ve buradaki aradaki boşluk diyebiliriz. Ve tekrardan burada bir genişlikten bahsetmemiz mümkün. Burada yine bir margin değerlerinden bahsetmemiz mümkün. Yani referans olarak sıfır noktasını alarak şu an ilerliyoruz. Bunun yerine şu yapıyı tek bir noktayı referans olarak oluşturmayı deneyebiliriz. Burada tek bir noktayı referans alarak yeni bir nokta oluşturursak bu sayede tek noktayı referans alarak yapıları oluşturabiliriz. Yani şu noktayı bildiğimizde bu yapının çizilmesini sağladığımız gibi yine bu noktayı bilerek veya buradaki bir tane noktayı bilerek bu yapının oluşmasını sağlayabiliriz. Referans noktası diye bir şey, yeni bir şey tanımlayacağız demektir bu.
Peki burada aslında ne yapmış oluyoruz? Şu noktanın referans noktası olduğunu söylersek yeni oluşturulacak noktanın x ve y değerleri bu noktanın x ve y değerlerinin toplamıyla oluşturulması gerekiyor. Burada yeni bir fonksiyon oluşturarak bu yapıyı sağlayabiliriz. Yani şu noktayı bilen bir kullanıcı x yönteminde, yani şurada yeni bir nokta oluşturmak istiyorsa yapması gereken şey nedir? Hem veya buradaki boş bir noktayla değil de şuradaki noktayla uğraşırsak daha bizim için anlamlı olacaktır. Buradaki bir noktayı bu nokta referans alınarak yapılmak istenirse x ekseninde gidilmesi gereken uzaklık bizim genişliğimiz kadar, y ekseninde gidilmesi gereken uzaklık ise bizim yüksekliğimiz kadar olacak. Yani şu noktayı referans alarak bu noktanın x ve y parametrelerine g ve yükseklik, genişlik ve yükseklik değerlerini ekleyerek biz artık yeni bir nokta oluşturmuş olacağız. Burada bir fonksiyon yazalım ve bu işlemi bizim için yapsın. Burada oluşturacağımız fonksiyonumuzu ref isminde bir fonksiyon oluşturalım. Bu fonksiyonun dönüş tipi bizim için ne olacak? Bize yeni bir nokta döndürmesini isteyelim. Peki bu fonksiyonumuzun alacağı parametreler ne diye bakarsak referans noktasını alması gerekiyor. Yani ref point olarak yazabiliriz. Burada uzun uzun yazmamıza ref, sadece ref de yazabilirdik. Ref point yazmamıza da bir sakınca yok. Peki alacağı diğer değerler ne? Biz burada x eksenindeki ve y eksenindeki değişikliği göndermemiz gerekiyor. Burada tekrardan bir point de gönderebiliriz. X eksenindeki ve y eksenindeki değişikliği de gönderebiliriz. Integer x, x ve integer y olarak da parametreleri almasını sağlayabiliriz. Burada yapılacak iş yeni bir point oluşturulacak. Şöyle yazalım. Öncelikle biraz daha açıklayıcı kodlamalar yaptıktan sonra Döndürülecek point isminde bir isimlendirme yapıyorum. Geri döndüreceğimiz point için. Bunu da yeni bir nokta olarak oluşturuyorum. Yeni noktanın alacağı değerler ne olacaktı? Tabii ki x için, x değeri için bizim referans pointimizin x değerini artı bize gelen x değerini virgül ve referans pointimizin yine y değerini ve bize gelen y değerini alarak yeni point oluşturmuş olduk. Bundan sonra ise return point diyerek bu işlemin gerçekleşmesini sağlayabiliriz. Burada gördüğünüz üzere bu nesneyi oluşturuyoruz ve geri döndürüyoruz. Aslında biraz gereksiz bazı işlemler yapmış gibi duruyoruz. O yüzden kodumuzu tek satıra da düşürebiliriz. Bunu da biraz sonra deneyelim. Öncelikle şu şekilde bırakalım kodumuzu. Peki var olan çizgimiz bu şekildeydi. Biz buradaki yapıyı kullanmayalım. Şu kısmı yok sayalım. Bu bizim ders 5'te yaptığımız çalışmaydı. Şu an ise bizim sadece sol üst noktamızın var olduğunu düşünelim. Sol üst noktamızın tanımlamasını nasıl gerçekleştirdik? Margin ve margin olarak gerçekleştirmiştik. Peki alt noktamız için nasıl bir çalışma yapacağız? Onu görelim. Point diyelim. Sol alt noktayı oluşturalım. Peki sol alt nokta için yapmamız gereken şey bizim point from fonksiyonumuzun ismini hatırlıyoruz. Değil mi? Point from ref.
Burada IntelliSense özelliğiyle gelmiyor. Point from ref olarak yazarsak, evet, şu an fonksiyonumuz tanındı. Peki referans fonksiyonumuz noktamız neydi? Sol üstlü. Sol üst nokta nokta. Bundan sonra x ekseninde bir değişiklik olacak mıydı sol alt oluştururken? Hayır. Asıl değişikliğimiz y ekseninde olacaktı. Y ekseni için ise yükseklik kadar bir artıştan bahsediyoruz. X ekseni için olan artışa biz 0 değerini verebiliyoruz. Şu an artık sol alt noktamız belirlendi. Burada biz sağ üst noktayı da oluşturabiliriz. Sağ alt noktayı da öncelikle oluşturabiliriz. Hiçbir şey fark etmeyecektir. Sağ öncelikle üst, sonra alt oluşturalım. Peki sağ üst nokta için sol üst noktayı referans alırsak, bu noktayı referans aldıktan sonra buradaki x ekseninde bir değişiklik olacak mı? Evet, x ekseninde bir değişiklik olacak. Ne kadar olacak? Genişlik kadar. Genişliğimiz bir kadar bir yükseklik. Y ekseninde ise bir değişiklik yaşanmayacaktı. Sağ alt için ise hangi noktayı referans almak istersek o noktayı referans alabiliriz. Pekala, burada referans almak istediğimiz noktanın yine bu nokta olduğunu düşünerek çalışırsak, sol üst nokta olduğunu düşünerek çalışırsak, sağ alt için genişlik, yani x ekseninde genişlik kadar, y ekseninde de yükseklik kadar bir farklılaşmanın olması gerektiğini çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Burada tabii ki çizdirmek için kullanacağımız fonksiyonlarımız standart. Burada bir değişiklik olmayacaktır. Sadece şu yapıyı sadeleştirmiş olduk. Peki buradaki yaptığımız işlemin sonucunu görelim. Gördüğünüz üzere fonksiyonumuzda bir değişiklik yapmadan, yani referans point kullanarak, bir nokta kullanarak yeni bir yapı oluşturabildik.
Burada verdiğimiz referans noktanın önemini anlayabilmek için bir tane daha çizdirme işlemi gerçekleştirelim ve daha aslında geliştirilebilir bir yapıya kavuştuğumuzu görelim. Şu an için aslında benim sol üstün değerlerini değiştirmem, yani marjinini değiştirmem burada bütün yapıyı öteleyecektir. Farklı bir şeylerle uğraşmama gerek kalmayacak. Çünkü sol üst noktayı marjin belirliyor şu an. Biz yeni bir çerçeve oluşturarak aslında buradaki yapıyı biraz daha algılamaya çalışalım. Şu çizdirme işleminin dışında durduralım kodumuzu. Yeni bir çerçeve oluşturuyoruz. Bunlar için değerlerimizi yazalım. Aynı şekilde pen ve brush'ımızı tekrardan oluşturmamıza gerek yok. Bunları yukarıya da alabiliriz. Bunlar çünkü bizim asıl kullandığımız şeyler. Burada birinci çizgi için yapılmıştı ve çizdirme işlemi için çizdirme işlemini de buraya yazalım. Buradaki alacağı parametreler için ise şu şekilde tanımlamamızı gerçekleştirelim. Burada ilgilendiğimiz nokta neydi? Sol üst noktanın belirlenmesi gerekiyordu. Biz burada sol üst noktayı buradaki noktayı referans olarak alarak tanımlarsak aslında yeni bir yapıya kavuşmuş olacağız. Çünkü bu nokta burayla çalışıyor. Şu aradaki bağlantıyı kurmamız lazım. Referans alacak olarak kullanacağımız nokta neydi? Tabii bunu da artık new point ile değil de point from ref fonksiyonumuzu, kendi yazmış olduğumuz fonksiyonu kullanıyoruz. Buraya vereceğimiz pointimiz üst taraftaki, yani sol taraftaki çerçevenin sağ üst noktası. Buradaki farklılığımız ne olacak? Boşluk şeklinde bir tanımlama yapacağız. Ne için? X ekseni için boşluk kadar, Y ekseni için ise bir farklılığımız olmayacak dedik ve fonksiyonumuzu yazdık. Burada tabii ki boşluğu tanımlamamıştık. Bir tanımlama yapalım.
Form 1'deki şöyle bir seçelim bakalım nereye oluşturdu. Üst tarafı oluşturdu. Set get'ler yaptı. Neyse, biz bunu kendimiz oluşturalım tekrardan. Şu şekilde kalsın. Boşluk dedik. Ve boşluk için biz ne atıyoruz? Boşluk değerimiz de 50 olsun. Tekrardan. Artık gördüğünüz üzere sağ üst noktayı referans alan yeni bir şekil görmemiz gerekiyor. Bakalım. Sonuç olarak karşımıza çıkan şekil bu oldu. Bir yerlerde sıkıntımız var. Peki problemin ne olduğunu sorgularsak sağ üstü aldık, evet. Peki buradaki şu yapının oluşabilmesi için referans almamız gereken nokta neydi? Sol üst noktaydı. Ama bunun sol üst noktası, yani sol üst biri referans almamız gerekiyordu. Buradaki değişikliği hep sol üst bir olarak gerçekleştirmemiz gerekiyor. Start'a basarak başlattığımızda, yani referans noktamızı bu seçtiğimizde gördüğünüz üzere ikinci dendrogramı da oluşturabilmiş oluyoruz. Tabii ki burada şu an alıştırma yaptığımız için tekrar tekrar çizdirmek için farklı kodlar yazmamız gerekiyor. Mesela bu kodu aslında tekrarlamış olduk. İki kere yazmış olduk. Şuradaki kodu bir şekilde iki kere yazmış olduk. Yani üçüncü bir çerçeve oluşturmak istediğimizde evet bunları yapmamamız gerekiyor. Peki bunu nasıl sağlayabiliriz? Mesela buradaki birleri yazmaya gerek duymadan bir yapı oluşturabiliriz belki. Burada sağ üst olarak değil de aslında ref point olarak kullanabiliriz. Yani kod tarafında bir modifikasyon yapalım ki daha az kod yazalım diyorum ben ve şöyle bir değişiklik yapalım. Şunları kapatırsak. Bizim şurada oluşturduğumuz parametreleri burada kullanarak çizme işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz. Ve şu fonksiyonlar çalıştıktan sonra aslında biz sol üst, sol alt, yani şu değişkenleri tekrar aslında kullanmıyoruz.
Burada tekrardan tanımlama yapıyoruz. Peki bu değişkenlerin değerinin değişmiş olması, yani şu çizim işlemi bittikten sonra değerlerinin değişmesi bizim için problem oluşturuyor mu? Bu bir soru. Büyük ihtimalle problem oluşturmaması lazım. Yani diyorum ki şuradaki isimlendirmedeki hatalarımızı giderebilmek için, yani kopyala yapıştır yaparken problem yaşamamak için aslında şu yapının aynısını kullanabiliyor olmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu yapının aynısını kullanabiliyor olmak bize ne kazandıracak görelim. Öncelikle kesinlikle bir referans noktası tanımlayalım. Bu referans noktasını durmadan değiştirelim. Referans noktası dedik. Bunu bu şekilde bırakalım. Evet, bir şey atamadığımızı söylüyor. Evet, atamadık. İlk olarak burada referans noktası için ilk çizdireceğimiz şekilde ref point için ref point'imiz için bir atama gerçekleştirelim. Sol üst için ilk çizdireceğimiz şekilde sol üst için tabii ki ref point'i. Ref point'i de yanlış yazmışız. Ref point'i kullanalım. Burada yine Visual Studio'nun sağladığı kolaylıklarla include commands. Öncelikle şu anki yapıda herhalde değişikliği yapmamız gerekiyor. Ref point olarak gördüğünüz gibi direkt değişikliği sağladı zaten. Apply demedik. Yapalım. Rename diyelim. Şu an ref point olarak yazdık ve bütün hepsi değişti. Apply diyerek çıkalım işlemden. Şu an referans point noktamızı sol üstümüze atamış olduk. Bundan sonra ise sol üst noktasının için çizimi gerçekleştiriyoruz. Buradaki çizme için yazdığımız fonksiyon aynı şekilde çalışacak. Bizim şunu da aynı şekilde çalıştırabilmemiz gerekiyor. Fakat buradaki yaptığımız değişiklikler gördüğünüz üzere 1 ve 2 olarak hala devam ediyor. Ben burada şuradaki değişkenleri tekrardan kullanmak istiyorum aslında.
Burada referans alacağım nokta olarak yine sol üst nokta olarak referans noktasını kullanabilir miyim? Şu anki oluşturduğumuz durumu bir görelim. Ondan sonra konuşalım üzerinden. Bir referans point belirledik ve bu referans point doğrultusunda bu yapıyı oluşturduk. Tekrardan bir referans point belirlememiz gerekiyor. Yani şu çizim işlemi gerçekleştirdikten sonra ref point için yeni bir referans point oluşturmamız gerekiyor. Bu referans point ise yeni bir referans point oluşturacağız. Bu referans point ise ne olacak? Şuradaki noktamızın ötelenmiş halini alacak. Yani yine aynı şekilde sağ üst noktamızın boşluk kadar ötelenmiş halini alacak. Bunun sonrasında ise biz bu yapıyı tekrardan kullanabilir hale geleceğiz. Tekrar tanımlama yapmamıza gerek yok. Bir kere tanımlama yapmıştık zaten. Sadece değerlerini değiştirerek şurada hiç 1 ve 2 kullanmadan aynı değişkenleri kullanarak bir çizim gerçekleştirebileceğimize inanıyoruz. Bakalım sonuçta aynı şekilde gelecek mi? Evet, çalıştırdığımızda fonksiyon programımıza aynı sonucu elde ettik. Peki burada bize sağladığı kolaylık ne oldu bu kadar çalışmanın? Tabii ki üçüncü bir yorum satırlarını silelim. Üçüncü bir point çizgi oluşturmak istediğimizde bize kolaylık sağlayacak. Burası da 1. Şimdi üçüncüsü için ne yapmış olduk? Hemen şurada bir görselle görelim bu işlemi. Biz bu noktayı oluşturmuştuk. Şöyle yapalım. Şu çerçevenin biraz daha büyük olduğunu düşünebilirsiniz. Şöyle yaptığımızı düşünelim. Biz ilk Noktamızı oluştururken bir referans point belirliyoruz. Bu point'in de margin olduğunu söylüyoruz. Şuradaki yapıda bunu zaten ilk dersimizde görmüştük. Çizimi gerçek. Diğer noktaları bu nokta baz alınarak belirliyoruz. Ondan sonra ise çizim gerçekleştikten sonra şuradaki noktayı referans olarak yeni referans noktamızı belirliyoruz. Şurada. Bu nokta referans alınarak yeni referans noktamız belirlendi ve yine aynı mantıkla çizim işlemi gerçekleştirildi. Point hesaplamaları gerçekleşti. Bu nokta referans alınarak hesaplamalar gerçekleştirildi ve yine aynı mantıkla çizim işlemi de gerçekleştirildi. Peki biz bir tane daha oluşturmak istiyorsak ne yapıyoruz? Buradaki noktayı, yani aslında değiştirmiştik artık bunun değerini. Bu nokta olmuştu ki bunun değerini gördüğünüz gibi sağ üstü ikinci kez hesaplamıştık. Bu noktaydı. Bunu tekrar kullanarak buradaki yapıyı oluşturmaya çalışıyoruz. Bunu gördüğünüz üzere fonksiyonlarda, pardon, yazdığımız kod satırlarında hiçbir değişiklik yapmadan kopyala yapıştır yaparak üçüncü ve dördüncüyü oluşturabiliyoruz. Hemen bakalım. Gördüğünüz üzere üçlü yapıyı çok rahat bir şekilde oluşturabildik. Sadece kopyala yapıştırarak dedim. Bunu gerçek mi diye bir kontrol edelim. Evet. Gerçek. Sadece kopyala yapıştır yaparak 4 tane çizilmesini sağlayabiliyoruz. Bu ne demek? Aynı şeyi, kod satırını biz döngüye aldığımız durumda, yani sadece şunu kullanarak döngüye aldığımız durumda sonsuz tane veya kaç tane istiyorsak bunu çizdirebiliriz demek. Daha optimize bir kod elde etmek için ve daha farklı örneklerle çalışmamıza devam etmek üzere önümüzdeki derslerde görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar dilerim.